Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli açık liseli öğrenci kardeşlerim. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. YouTube Fatih İşleyen Açık Öğretim kanalına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Değerli kardeşlerim, bizleri soracak olursanız şükür bizler de iyiyiz. Efendim bugün öğleden sonra akşam saatlerine yakın Instagram'dan bir paylaşımda bulunmuştum. Dedim ki saat yirmide bir video paylaşacağım. Herkes o videoyu izlesin ve herkes o videonun altında da duygu, düşünce ve yorumlarını paylaşsın. İşte bu video o video. Değerli kardeşlerim, bu videoda iki tane ana konuya değineceğim. Bunlardan bir tanesi orada paylaşmıştım. Üçüncü dönem online sınavlarıyla alakalı ne durumdayız, ne düşünülüyor ve plan nedir? Bununla alakalı sizlerle birkaç e, cümle sarf edeceğim, birkaç yorum paylaşacağım. Bir de diğer bir konu, onu orada bahsetmemiştim ama şimdi yeri gelmişken de değinmek istiyorum. İkinci dönemde de aslında biz bunları yaşamıştık. İkinci dönemde bunun bir benzerini yaşamıştık. Unutulmaması gereken, evet bence unutulmaması gereken önemli bir nokta daha var ki işte o konuya da bu videoda değineceğim. Peki o konu nedir? O konu da bildiğiniz üzere üçüncü dönemde Temmuz sınavında olacak o üçüncü dönemdeki sınavda sadece kayıt yenilemeleri alınacak. Ee, diğer ilk kayıt vesaire olmayacak. Peki burada açık ortaokuldan ikinci dönem sonrası mezun olan kardeşlerimiz ne olacak? İşte ikinci konumuz da bu. Bununla alakalı da yine sizlerle paylaşmak istediğim birkaç yorumum, cümlem var. Lütfen videoyu sonuna kadar izlemeyi, beğeniden de ziyade yorum yapmayı, sizlerin de bu konulardaki fikir ve önerilerinizi lütfen ama lütfen paylaşmayı unutmayın. Artı daha çok öğrenci kardeşlerimize ulaşabilmek adına eğer bu videoyu izleyen kardeşlerim arasında kanalımıza abone olmayan varsa abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmasınlar. Saat yirmide canlı yayında olacağız. Herkesi canlı yayına bekleriz efendim. Şimdi değerli kardeşlerim, bildiğiniz üzere şu anda ülkemizde ve dünyada ve hatta insanlığın tek bir ortak paydası toplayan bir süreç var. Yani insanlığın ortak bir noktası var artık. Nedir? Covid on dokuz. Gerçekten dünyanın her tarafında e, olumsuz yönde etkilediği gibi son dönemlerde artık ülkemizde de olumsuz yönde hızla etkilemeye devam etmekte ki vaka sayılarını görüyoruz. İnanılmaz derecede elli beş binlere dayandı. Vefat eden vatandaşlarımız var. Allah gani gani rahmet eylesin. Geride kalanlarına Rabbim sabırlar ihsan eylesin. Zor bir durumdayız. Ee, korkuyoruz. Haklı olarak endişeleniyoruz. Çünkü gerçekten insanlık zor durumda. Ama inşallah biz bunun da üstesinden geleceğiz Allah'ın izniyle diye dualarımızı eksik etmiyoruz. Asla umutsuzluğa kapılmıyoruz. Peki gelelim e, değineceğim o iki konunun ilkine. Kardeşlerimin e, önemle beklemiş olduğu.
Online sınav devam edecek mi? Çünkü bildiğiniz gibi iki dönem yapıldı. Birinci dönem ve ikinci dönem online sınav yapıldı. Bununla alakalı bakanlık kararı alındı. Bak, karar uygulandı ve bitti. Şimdi önümüzde bir üçüncü dönem sınavı var. Dolayısıyla eğer üçüncü dönemde online sınav yapılacaksa burada bir bakanlık kararı daha gerekli. Tıpkı ne gibi? Bazı kardeşlerimiz bunu tam olarak anlamadılar. O yüzden böyle detay, detaylandırıyorum aslında. Tıpkı ne gibi? İşte e, belirli dönemlerde yapılan seçimler gibi düşünelim. Bazen de ne oluyor? Ara seçimler oluyor yani. İşte onun için ne yapıyor? Ara bir karar alınıyor. İşte bu da buna benzer bir durum aslında. Peki kardeşlerimizin şöyle bir durum var. Yine haklı olarak her gün vaka sayılarının artması sebebiyle, her gün vefat eden sayının artması sebebiyle bir endişe kaplıyor, bir korku kaplıyor. Dolayısıyla böyle bir ortamda kim nasıl ders çalışsın, kim nasıl sınava hazırlansın? Ben daha önce de birçok kez paylaşmıştım. Yine yeri gelmişken paylaşacağım. Kardeşlerim, bu süreçte bu içerik adı altında birçok video hazırlayacağım belki de. Çünkü istiyorum ki hiçbirinizin moral ve motivasyonu asla ve asla düşmesin. Bunun için de daha önce bahsettim, sizlere söz verdim. Moral ve motivasyonunuzu yükseltebilmek adına sonuna kadar yanınızdayım. Süreçleri an be an ben de sizler gibi takip ediyorum. Gelişmeleri takip ediyorum ve sizlerle yaşanılan durumları son halini paylaşıyorum. Peki bu videomuzda o ilk cevabını merak ettiğimiz soruyu cevap arayalım. Nedir? Üçüncü dönem Temmuz, üç dört Temmuz'da yapılması planlanan üçüncü dönem sınavlarda acaba online olacak mı? Soru bu. Tek nokta. Veya böyle bir karar yakında böyle bir karar alınır mı? Kardeşlerim, elbette ki belirsizlik insanları e, endişeye sevk eder. Sizlere sonuna kadar hak veriyorum ama aslında bizim şu anda e, sınavla alakalı hiçbir endişeye kapılmamamız gerekiyor. Yani böyle bir endişeye kendimizi sevk etmememiz gerekiyor. Neden? Çünkü bunun sebebi sevgili kardeşlerim, bakınız iki tane online sınav yapıldı. Hatırlarsanız bu dönemleri bir hatırlayalım. Bu iki tane online sınav kararı almazdan önce de bir bilinmezlik vardı. Bir örneği yoktu çünkü. Doğal olarak tüm kardeşlerimiz bu bilinmezliğe karşı, yani kendilerinin ne beklediğine karşı bir tepkileri, bir açıklama bekliyorlardı, bir çözüm bekliyorlardı. Ve doğa daha sonrasında çok şükür sürekli bunu dile getirdik, ilettik yetkili mercilerimize. Devletimizin o resmi kurumları, başkanları, Sayın Bakanımız başta olmak üzere kayıtsız kalmadılar, durumu incelediler ve Sağlık Kurulu'ndan da, çünkü konu sağlık olması hasebiyle ilgili uzman kurumdan da onay görüş alınaraktan iki tane online sınavı kararı alındı ve artık tüm öğrenci kardeşlerimiz bir rahat nefes aldı. Artık kendilerinin ne beklediğini biliyorlardı. Değerli kardeşlerim, üçüncü dönemle üçüncü dönemin e, sınav süreciyle diğer geçirdiğimiz sınav süreçleri arasında büyük bir fark var. O dönem, o zaman zarfında, geçmiş zamana dönelim, hatırlayalım. Ne olacağını bilmiyorduk. Ama artık ne olacağını biliyoruz kardeşlerim. O sebeple bence bu kadar endişeye, korkuya asla gerek yok. Ha soru şu, yarın, bir hafta sonra, on beş gün sonra üçüncü dönem için online sınav kararı alınır mı? Hayır, alınmaz. Ama ne var biliyor musunuz? Biz artık biliyoruz ki eğer üçüncü dönem sınavı ne zaman? Temmuz. İşte o tarih yaklaştığında üç dört Temmuz sınavının o içinde bulunduğumuz o dönemdeki o süreç, şartlar eğer yüz yüze veya e-sınav sınav merkezlerine sınav olmaya müsait değilse bilim kurulumuz yine orada, bakanlığımız yine orada, bakanımız yine orada. Dolayısıyla burada aslında hiç endişeye mahal yok. Ben sonuna kadar sürekli olaraktan bu tür içerikleri sizlere hatırlatmak adına tekrarlayacağım gerekirse. Sizlerden benim ricam kardeşlerim, sizlerin hazırlanmanız gereken, bakın yirmi altı Nisan itibariyle üçüncü dönem takvimi işletilmeye başlanacak. Kayıtlarımızı yenileyelim. Ondan sonra derslerimize odaklanan dersleri, ders seçme dönemi derslerimizi seçelim. Sanki biz hazırlığımızı sınav yüz yüze olacakmış gibi yapalım. Vakti zamanı geldiğinde ilgili birimler, ilgili kurumlar yine bir araya gelirler. Bu devlet Allah'a şükür başımızda. Çok şükür devletimiz başımızda. Hangi karar gerekiyorsa, yani o sınav hangi şartlarda yapılması gerekiyorsa artık biliyoruz ki bizim bir online sınav olma olanağımız var. Altyapı o dönemde böyle bir şey yoktu ki. Ama şu anda var. Böyle bir imkanımız, imkan, imkan. Böyle bir imkan var. Dolayısıyla bizler endişeye mahal olmadan biz şunu bileceğiz. Eğer içinde bulunduğumuz süreç, yani üçüncü dönem için bahsediyorum. üçüncü döneme yaklaştık, Temmuz ayına yaklaştık. Ve o dönemdeki süreç online sınav, yüz yüze sınav ve veya e-sınava müsait değilse, şartlar el vermiyorsa artık biliyoruz ki çok kolay bir şekilde bakanlığımız yine bilim kurulu tavsiyesiyle üçüncü dönem içinde online sınav kararı alabilir. Hazırlıklar hazır, her şey hazır aslında. Başka bir de ne var? Ek sınav için, başka aralık için. Yani burada endişeye mahal yok kardeşlerim. Lütfen korkunuzu anlıyorum, endişenizi anlıyorum ama inanın bana gerek yok. Kurumlar görevlerinin başındadır. Peki diğer bir konuya da çok kısa bir şekilde değineyim. Videoda çok fazla uzatmamak adına.
İkinci dönemde mezun olan, ortaokuldan mezun olan kardeşlerimiz var. Peki üçüncü dönemde ilk kayıt yok. Bu arkadaş, bu kardeşlerimiz ne olacak? Bu öğrenci kardeşlerimiz ne olacak? Kardeşlerim bununla alakalı da yine yetkili kurumlarla görüştüğümüzde bununla alakalı bir parantez açıp burada ayrıca bir çalışma işleteceklerini beyan ettiler. Yani tıpkı ne gibi ikinci dönemin sınav kaydı, yani birinci dönemde e, mezun olup da ikinci döneme açık ortaokuldan geçişleri yapan öğrenci kardeşlerimiz gibi ikinci dönemde de ortaokuldan mezun olmuş kardeşlerimiz, yani bu sınavdan sonra mezun olmuş, üçüncü döneme sizler de kuvvetle muhtemel inşallah bir aksilik olmazsa sizler de Temmuz'daki üçüncü dönem sınavlarına giriş yapabileceksiniz. Bunun dışında örgünden vesaire ilk kayıt alınmayacak veya diğer ilk kayıttan alınmayacak. Efendim saat akşam yirmi birde canlı yayında olacağız. Hepinizi bekleriz. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla kardeşlerim. Hepinizi seviyorum.